Uluslararası Ravza Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak kuruluş yılımız 2012'den 2023 tarihine kadar değerli bağışçılarımızın katkılarıyla 260 milyon Türk lirası yardım faaliyeti gerçekleştirdik. Yaptığımız faaliyetlerimiz başlıca şu şekildedir. Afrika ve Asya'da toplam 1350 su kuyusu inşa ederek insanların su ihtiyaçlarını karşılayıp onlara hayat vesilesi olduk. Afrika ve Asya'da toplamda 125 cami inşa ederek Müslüman kardeşlerimizin rahat bir şekilde namaz kılmalarını ve camilerde İslami faaliyet yapmalarını sağladık. Afrika'da başlattığımız tebliğ hareketimizle binlerce kardeşimizin imanlarını kurtarmalarına vesile olduk. Neticesinde ihtida törenleriyle kardeşlerimize hediyeler dağıttık. Uganda'da Hazreti Hatice Yetimhanesi, Suriye'de Hazreti Ayşe Yetimhanesi ve Hindistan'da Hazreti Fatıma Yetimhanesi olmak üzere 3 yetimhanemiz mevcut olup, bu yetimhanelerde toplamda 1000 yetime sahip çıkıyoruz. Afrika ve Türkiye'de toplamda 20.000 sadaka, akika, adak ve vacip kurbanı kesip ihtiyaçlı insanlara dağıtım gerçekleştirdik. 200 tır insani yardım Suriye'ye ulaştırarak orada savaşta mağdur olan kardeşlerimize hayat vesilesi olduk. Afrika ve Asya'da 125.000 Kur'an-ı Kerim dağıtımı gerçekleştirdik. AFAD öncülüğünde Afganistan ve Pakistan için yardım kampanyalarına 5 trene katkı verdik ve toplamda 3 milyon 250 bin TL'lik yardım yapılarak oradaki ihtiyaç sahibi insanlara ulaştırıldı. Afrika'da 698 adet katarakt ameliyatı yaparak insanların yeniden görmelerine vesile olduk. Filistin Gazze'ye her ay düzenli gıda ve giyim yardımı yapmaya devam ediyoruz. 5 yıldır faaliyette bulunan günlük 1000 kişiye sıcak yemek veren Harakani aşevimizde yıl boyunca 260 bin ihtiyaçlı kişilere sıcak yemek vermeye devam ediyoruz. 2017'de Sivas Valiliği ile birlikte 33 yetimi ev sahibi yaptık. İstanbul Sosyal Marketimiz 3 yıldır faaliyette olup bugüne kadar toplam 9 bin aileye gıda ve konfeksiyon yardımında bulunduk ve faaliyetimize devam ediyoruz. Ankara Hacı Bayram Veli Sosyal Marketimizde ve Kars Harakani Sosyal Marketimizde 2022 Ocak itibariyle her ay düzenli 500 aileye gıda yardımı yaptık. Devletimizin açtığı Biz Bize Yeteriz kampanyasına 1 milyon Türk lirası nakdi yardım yaptık. Antalya'da yaşanan orman yangınları için gıda, giyim ve tıbbi yardım yaptık. Kastamonu'da yaşanan sel felaketi için devletimizin açtığı yardım kampanyasına 1 milyon Türk lirası nakdi yardım yaptık. Sivas Merkez Camii'ne 125 ton 2 milyon 500 bin TL demir alımı yaptık.
Deprem için Tek Yürek kampanyasına AFAD banka hesaplarına 1 milyon 111 bin TL'lik nakdi yardım yaptık. Depremin yaşandığı tüm illerde ilk gününden itibaren toplamda 6 milyon Türk lirası ayni ve nakdi yardım yaptık. 2012 ile 2023 yılları Ramazan aylarında şehrimizdeki 63 mahalle muhtarıyla koordineli olarak 5 milyon Türk lirası gıda çeki dağıtımı ve 2 milyon 500 bin TL değerinde gıda paketi dağıtımı gerçekleştirdik. Tunceli Hazreti Ali Camii, Tekirdağ İlim Yayma Yurdu, Mustafa Necati Bursevi Kur'an Kursu, Sivas Çeltek Köyü Camii, Sivas Hasan Aksu Camii, Sivas İhramcızade İmam Hatip Lisesi, Sivas Zeki Hayran İmam Hatip Ortaokulu, Sivas Şehit Murat Ertekin Anadolu İmam Hatip Lisesi gibi ilimizde ve ülkemizde çeşitli yerlerde bulunan cami, okul ve dini eğitim veren yerlere ayni veya nakdi olarak 3 milyon Türk lirası katkı yaptık. İstanbul Çamlıca Camii ve Erzincan Terzi Baba Külliyesi'ne katkıda bulunduk. Sivas İl Müftülüğü ve Diyanet Vakfı'nın ortak olarak yürüttüğü Abdurrauf Efendi Külliyesi ve Kur'an Kursu inşaatına 960 bin Türk Lirası değerinde 50 ton demir alımı yaptık. Sivas, Adıyaman, Kars, Şırnak, Giresun başta olmak üzere ülkemizde 100 okul, mescit ve cami halıları döşedik ve tadilatlarını yaptık. Ülkemizde binlerce yetime eğitim bursu verdik. İstanbul'da bulunan Hayder Derneği'nin yaptırdığı Hoca Ahmet Yesevi Külliyesi için 100 bin Türk Lirası katkıda bulunduk. Libya Derne'de sel sonrası AFAD'la koordineli olarak görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızı gıda ve su dağıtımı yapmak üzere gönderdik. Fas'ta gerçekleşen deprem sonrasında depremin yaralarını sarmak için görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızı bölge halkına gıda, hijyen paketleri alarak dağıtıma devam ediyoruz. Fas ve Libya'da toplamda 1 milyon Türk lirası yardım yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Kardeşlerimizle birlikte başta ülkemizde ve dünya üzerinde nerede bir mağduriyet ve afet durumu varsa oradaki kardeşlerimize hizmet etmeyi kendimize şiar edinerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet etmeyene merhamet olunmaz düsturundan mümin müminin kardeşidir sözleriyle kardeşliğimizin gereğini yapmaya gayret ediyoruz. Bu hizmetlerin devamı için siz değerli kardeşlerimizin de katkı ve desteklerini bekliyoruz.